Audio Jungle.
Merhabalar herkese. E, Java'da kaldığımız yerden yine tekrar devam ediyoruz. E, artık işin daha eğlenceli ve kod kısmına giriş yaptık. E, şimdi biz e, Java'da e, byte, short, integer ve long e, sayısal değerlerin kullanımını göreceğiz. Onun için e, Eclipse'imizi açtık. Buradan temel kavramlar, değişkenler package'ımıza yeni deyip yeni bir class oluşturalım. Class'ımızın ismini sayısal veri tipleri diyelim. Farkındaysanız Türkçe karakter kullanmadım. Ee, upper camel case, yani her e, cümlenin ilk harfleri büyük ve buradan main metodumun olduğu şıkkı seçtim ve class'ımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi class'ımız oluştu. Şunlar yorum satırları. Bunları silebiliriz. Şimdi bir önceki dersimizde sayısal veri tiplerini gördük. Bunların şimdi kullanımlarına bakalım. Neydi bizim genel sintaksımız? Değişkenin tipi. Değişkenimizin tipi ilk olarak byte'a bakalım. Byte. Byte'ı yazdık. Zaten mor şekilde yazı rengi olarak gözüktü. Daha sonra değişkenimizin ismi. Ben değişkenimizin ismine A B C diyorum. Eşittir diyorum. yüz. Ve sonra noktalı virgül bırakıyorum. Gördüğünüz gibi artık bu programımızda A B C adı altında değeri yüz olan bir değişkenimiz oldu. Yani bu A B C artık bizim bilgisayarımızda yüz değeri olarak kabul ediliyor programın içinde. Şimdi gelin bunu ekrana yazdıralım. Hatırlarsanız System out println'in e, hızlıca e, yazımı S Y S O yazıp C T R L Space'e bastığınızda e, ki gelecektir şimdi. Burada çıkan ilk şuna basarsanız System out println direkt otomatik Eclipse bizim yerimize yazıyor. Bunları artık pratik haline getirelim. Şimdi ben buranın içine A B C yazdığım zaman e, artık ekrana şu değeri yazdıracak. yüz değerini. Gördüğünüz gibi çalıştıra bastım. Altta konsolda yüz değerini görmüş olduk. Peki ben bunu hep System out println'in içinde tırnakla yazıyorduk. Tırnak içinde yazarsam ne olur? Tırnak içinde yazarsam bunu bir metin olarak algılar. Ee, kodlamada ve Java'da tırnağın mantığı budur, tırnak işaretlerinin. Yani tırnak işareti içinde yazdığımız şeyler aslında bir karakter. Ama buradaki bu A B C bir karakter değil, bir değişken, bir variable'dır. Şimdi e, yüz dedik. Şunu silelim. Direkt buraya yüz olarak da yazabilirdik. Neden değişkene ihtiyaç duyduk derseniz, işte biz bu yüz e, ifadesiyle e, bir işlem yapmak istediğimizde, bir toplama çıkarma yapmak istediğimizde, bunu yeni bir değere atamak istediğimizde e, bir değişkene ihtiyaç duyuyoruz. Yani işlemler üzerinde, sayılar üzerinde işlem yapmıyoruz. Yani şöyle düşünelim. Matematikte fonksiyonlarda x ve y'ler var bilirsiniz. Mesela x kare artı y. Yani f, x, f, f fonksiyonunda x ve y'ye değer verip x kare artı y değerini buluyoruz. Yani burada bir değişkenlik gösterebilir. Bu A B C'nin değeri değişebilir. Aynı mantığa, yani matematikteki fonksiyon mantığında, fonksiyonlardaki değişkenler e, mantığını düşünebiliriz. Şimdi byte'ı ne dedik? E, yüz yirmi yedi ile eksi yüz yirmi sekiz değerler arasındaydı. Ben mesela buna yüz elli dersem zaten çalıştırmadan bakın burada bir hata verdi. Ne diyor ki? E, cannot convert from in, into byte. Yani byte'a çeviremedim. Çünkü byte değerinin üzerinde bir değer. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ben bunu yüz yirmi dedim. A B C dedim. Ve ekrana yazdırdığımda buradaki değer neyse alıp onu ekrana yazdırıyor. Şimdi aynı şekilde diğer e, sayısal veri tiplerine de bakalım. E, ne vardı? Short vardı. Short eşittir. Buna da hmm, sort değişkeni diyorum. Yani sort değişkeni. Farkındaysanız yine e, upper camel case değil. Bu sefer lower camel case yaptık. Baş harfi küçük. Diğer kalanların, yani ikinci e, kelimelerin baş harfleri büyük. Türkçe karakter yok. Ben sort'a mesela bin değerini vereyim. Bunu da ekrana yazdıralım. S Y S O C T R L space dedik. Ben buraya sort değişkeni dediğim an bu sefer gördüğünüz gibi e, sort değişkeni ekrana yazdırdı. Peki şunların yanına bir şey yazmak istediğimizde, yani byte değeri, yani bir karakter yazdık çift tırnak içinde farkındaysanız, e, artıyla bu iki şeyi birleştirmiş olduk. Yani değişken olarak yüz yirmi ve byte değeri e, string, yani bir karakter olarak da e, byte değeri yazısını birleştirmiş olduğu ekrana yazdırdığında bunları gördüğünüz gibi yan yana yazdıracak. Aynı şekilde buna da sort değeri diyelim. Yanına artı koymazsak hata verecek. Şimdi sırada ne var? En çok kullandığımız e, veri tipi olan sayısal veri tiplerinde integer. Integer'ı e, anahtar sözcüğü hatırladığımız gibi integer değil, direkt int olarak görüyorduk. Ben bunu mesela int değer diyeceğim bu sefer. Yani biz bu değişken ismi kısmına istediğimiz her şeyi verebiliriz.
Hani e, istediğimiz her şeyden kastım yine önceki derslerimizde Java'nın yasaklı kelimeleri hariç. Bunları önceki derslerimizde tekrar hatırlamak için bakabilirsiniz. Integer'a da şöyle bir değer verelim. Yine system syso deyip integer değeri artı int değer yazdığımızda yine ekrana bu sefer integer değerini basmış oldum. En son geriye kalan veri tipimiz ise long. Long'u yine kendi ismi gibi e, anahtar sözcüğü long yazıyoruz. Long değer diyoruz. Bakın ben buraya bir de long yazdığımda gördüğünüz gibi şunun e, gibi mor yazdı. Yani bu bir yasaklı kelime. Ben değişken isimlerine yasaklı kelimeleri veremem. Buna peki çok büyük bir değer girelim. Zaten aralığı çok büyüktü. Bakın yine hata verdi. E, çünkü diyor ki e, bu range arasında değil. Peki ben buradan biraz silelim, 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 silelim. Gördüğünüz gibi artık hata vermekten e, kaçındım. O çok büyük değerlerde double kullanmamız gerekecek ama bizim o kadar e, kod yazarken büyük değerlerle işimiz olmuyor. Hassas matematiksel fonksiyonlar yaratmadığımız sürece. Tekrar syso ya da bu sefer syso değil system nokta out çıkıyor bakın. Altta çıktığı an direkt enter'a bastığımda onu yazıyor. Print ln dedim. Buna da long değeri deyip yanına artı deyip long değer. Gördüğünüz gibi biz byte, short, integer ve long tipi veri tipinde değişkenler tanımladık ve bu değişkenleri ekrana yazdırdık. Bir sonraki derslerimizde bu değişkenlerle beraber işlemler yapacağız ve bu işlemler sonucunu ekrana yazdıracağız. Yani bu değişkenleri daha ileri seviyelerde nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Ama Java'da yaptığımız birçok işlemde değişken kullanıyoruz. Bu yüzden bu konuları kavramamız bizim için çok önemli. Bu ders şimdilik bu kadar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.